Çankırı ili Türkiye'nin İç Anadolu bölgesinde yer alan bir ildir. İlin tarihi oldukça eski dönemlere dayanmaktadır. Çankırı'nın tarihi antik çağlara kadar uzanmaktadır. Bu bölge Hititler, Frigler, Lidyalılar, Persler, Roma İmparatorluğu ve Bizans İmparatorluğu gibi pek çok medeniyetin etkisi altında kalmıştır. Roma İmparatorluğu döneminde Gangra adıyla anılan bu bölge, Bizans döneminde önemli bir yerleşim yeri olmuştur. Malazgirt Meydan Muharebesi 1071 sonrasında Anadolu'nun Türk hakimiyetine geçmesiyle birlikte Çankırı da Türklerin eline geçti. Bu dönemde bölge Danişmentliler, Selçuklular ve Osmanlılar gibi Türk beylikleri ve devletleri tarafından kontrol edildi. Osmanlı İmparatorluğu'nun kuruluş dönemlerinde Çankırı, Osmanlı topraklarının bir parçası haline geldi. Osmanlılar, bölgeyi çeşitli kültürel ve ekonomik faaliyetlere açtılar. Ayrıca Çankırı'nın stratejik konumu nedeniyle Osmanlı İmparatorluğu'nun savunma hatları içinde önemli bir rol oynadı. Yüzyılın başlarına kadar Çankırı, Osmanlı İmparatorluğu'nun bir parçası olarak varlığını sürdürdü. Ancak Birinci Dünya Savaşı sonrasında Osmanlı İmparatorluğu'nun dağılmasıyla birlikte Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşu gerçekleşti. Çankırı, Türkiye Cumhuriyeti döneminde de önemli bir yerleşim merkezi olarak kaldı. Günümüzde tarım ve hayvancılık Çankırı ekonomisinin temelini oluştururken, sanayi ve ticaret de şehirde gelişmiştir. Çankırı ili, tarihi boyunca pek çok medeniyetin etkisi altında kalmış, stratejik konumu nedeniyle önemli bir bölge olmuştur. Bugün tarihi ve kültürel zenginlikleriyle dikkat çeken Çankırı, turistik açıdan da ziyaretçilere çeşitli imkanlar sunmaktadır. Videoyu beğenip kanala abone olarak bize destek olabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Tarihle kalın.